Kuantum Yayınları T Y T üç Matematik onuncu soru.
on iki katlı bir oteldeki oda sayısını kat numarası cinsinden ifade eden fonksiyon demiş. Şimdi fonksiyon n pozitiften, yani pozitif doğal sayılardan doğal sayılara gidecek. Yani burada x dediğimiz ifade pozitif doğal sayılardan olduğu için birden başlayacak. Aslında sonsuza kadar gidecek ama on iki katlı dediği için bize on ikiye kadarki kısım lazım. Şimdi ilk önce birinci katı bulalım. Yani birinci kat dediğimiz f bir demektir. F bir ne gelir? Hangi fonksiyonda yazacağız? seksen beş eksi beş x'te. Bunlar doğrusal fonksiyon olduğu için ne olacak? seksen beş eksi beş x hep beş azalarak gidecektir. Önce birinci katı bulursam, birinci katta seksen beş eksi beşten seksen tane oda vardır. Peki ikinci katta ne demiştik? Beşer beşer azalacağı için kaç oda olacak? yetmiş beş. Üçüncü katta f üç değeri yetmiş. Dördüncü katta f dört dediğimiz değer, bu da altmış beş olacak. İlk dört odaki, odadaki sayıyı toplarsak eğer karşımıza iki yüz doksan oda çıkacak. Yani ilk dört katta iki yüz doksan oda var. Devam edecek olursak, yani beşinci kat için bu sefer diğer fonksiyona geçeceğiz ve diğer fonksiyon da doğrusaldır ve düzgün bir şekilde artacaktır. Neden? Arada artı işareti olduğu için. O yüzden beşinci kat f beş on bir artı üç çarpı beşten yirmi altı oda gelecek. Şimdi bunlar kaçar kaçar artacak demiştik. Üçer üçer yirmi dokuz, otuz iki diye devam edecek. En son on ikinci katta f on iki değerine gelecek? on bir artı üç çarpı on ikiden kırk yedi geliyor. Şimdi biz bunların değerini bulmak istersek şurayı topladığımızda burada bir kural kullanmamız lazım. on ikiden beşe sekiz tane kat var. Şimdi sekiz katta nasıl buluyorduk toplamlarını? Son terim kırk yedi artı yirmi altı bölü iki çarpı terim sayısı, yani sekizdi. Buradan toplam kaç çıkacak? Şu işlemi yaptığımızda toplamımız iki yüz doksan iki olacaktır. Yani beşinci kattan on ikinci kata kadar iki yüz doksan iki oda, ilk dört katta da iki yüz doksan oda. Bizim toplam oda sayımız ne olacak? iki yüz doksan ile iki yüz doksan ikiyi topladığımızda beş yüz seksen iki gelecektir. Şimdi gelelim öncülleri incelemeye. En fazla oda birinci katta bulunmaktadır. Evet, bu doğru. yedinci ve dördüncü katlardaki yedinci katta altıncı katta yirmi dokuz, yedinci katta otuz iki vardı. dördüncü katta altmış beş vardı. Aralarında otuz üçlük bir fark var. O yüzden yanlış. Oteldeki toplam oda sayısı beş yüz seksen ikidir. Evet, doğru. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır.